Agalarım herkese öncelikle selamünaleyküm, nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Ben Seş. Bugün mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Sabah saat yedi elli iki geçiyor ve ben sizlere içerik üretiyorum. Aslında içeriği üretmeyecektim ama Instagram'dan bayağı bir bana yoğun istek geldi. Mesaj kutum gerçekten daha çok fazla şekilde doldu. Abi hassasiyetini verir misin? Neden hassasiyetini bu kadar çok istediğinizi anlıyorum. Şu an ekranda gördüğünüz videolar yüzünden.
Ben de boş gecenin kendisiyim artık. Bilir diye hiç sanmadım ki böyle çarptım. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım da ellerimden kaydı.
Ya sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya.
Dino, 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 Dino gel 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 gel.
Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası taş gibi manitası.
Dostlarım hassasiyeti görmüş durumdasınız. Daha doğrusu vuruşları görmüş durumdasınız. Şimdi hassasiyeti de göstereceğim ama ondan önce eğitim sahasına girip hassasiyeti sizlere tam canlı şekilde göstereceğim. Bu arada eğitim sahasına geçmeden önce sizlerden tek bir ricam var. iki yüz elli abone olmuşuz. Bir elli abone daha sonra üç yüz olacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hassasiyet tam olarak böyle. Şimdi hassasiyeti göstereyim. Dostlar şu an hassasiyet kodu da ekranda. Umarım hassasiyeti beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.